Hepinize merhaba kahramanlar. Bugün ne oynayacağız sizce? Tabii ki de şu Doors oyununu artık bilmeyeniniz kalmamıştır diye düşünüyorum. Size öyle bir oyun göstereceğim ki. Bakın bu oyunda Doors'ta görmediğiniz yaratıkları göreceksiniz. Evet, bakın izleyin. Bir oyun açılsın. Abi abi diyorum. Arkadaşlar bu arada siz de eğer şey yapıyorsanız, yani siz de telefondan oynuyorsanız yorumlara abi ben telefondan oynuyorum yazabilirsiniz. Bilgisayardan oynuyorsanız abi ben PC'yim yazabilirsiniz. Evet, benim THN skin'i yine çarpıldı. Biz o yüzden hemen bir morph alalım. Morph. Oha. Oğlum lan ben bunu ilk defa görüyorum. Arayan. Heh. İşte bakın. Nasıl çıkacağım? Heh. Bu koridorda şu yaratığı bilmeyeniniz yoktur. Ay bu değil, pardon. Hiruş yazıyor. Dur ben Türk'üm ama hi yazacağım. Hi. Dur dur yükseleyim dur. Ha, yükseldik. Hatırlıyor musunuz? Ben dünkü Doors videosunda burada yenilmiştim. Çok sinirlendim. Oğlum bu adam fly mı lan? Benden hızlı koşuyor. Aa, çarpıldık. Kendi elimin olduğu kısımdan koşuyor.
Evet. Klasiği biliyorsunuz, ben bu kızdan. Ah. Bir dakika ben. Bakın bu karakteri hiçbiriniz bilmiyor. Glitch. Bir tanıtayım size. Glitch. Oyunda çok nadir görünen bir karakter. Kendisini görmemiş olmanız gerek. Ha, Glitch'i nasıl çağıracağınızı söyleyeyim. Arkadaşlarınızla oynadığınız bir oyunda arkadaşlarınız 50. level, siz 1. leveldeyseniz Glitch geliyor size, zıplıyor böyle. Sonra siz direkt arkadaşlarınızın yanına ışınlanıyorsunuz. Evet, öyle bir şey. Şu yaratığı gördünüz mü hiç? Işık. Zıpla. Ha, bu yaratık köyü. Düşün. Düşündüm, taşındım ve bu çocuğun burada olmadığına karar verdim. Büyüyeyim mi lan? Al büyüdüm. Oğlum gel lan. Oğlum bu yaratığı hiç sevmiyorum. Heh, gözler. Gözler bayağı korkunç. Şu yaratığı hepiniz biliyordur. Nerede o? Ambush'u biliyor musunuz? Şu bizim Rush var ya, Rush. Ambush da bir Rush. Bak bu Rush var ya, şu Rush. Böyle gidiyor da sonra gidiyor. Ambush da bunun şöyle hali. Ambush gidiyor. Ekranım bozuldu da neyse. Ambush gidiyor. Sonra geri dönüyor. Öyle öyle bir 5 tur falan atıyor Ambush. Aa, ekranım düzeldi. Ambush bir 5 tur atıyor. Sonra gidiyor. Şu yaratığı bilirsiniz. Screech. Screech çok hiç sevmedim. Don't. Bakın. Kızı korkutacağım. Kızı korkutacağım. Psst dedim ona. Lan oyunun sesleri niye kısık? Bakın psst dedim. Dedi. Duydunuz mu? Hatta bir daha yapayım. Bakın iyi dinleyin. Evet, böyle yapıyor. Bakın. Diyor arkadaşlar, siz onu vurmanız lazım. Yoksa böyle diye saldırıyor. Giderseniz de böyle kaçıyor. Diyor, sizden kaçıyor. Psst.
Söylüyor. Pis, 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 pis. Kediye pis dermiş gibi. Chat'e bir şey yazsam, bir yazdım. Bir. Şimdi Mart'lardan ne yazıyorum? Arızayı çok merak ettiniz. Arıza biraz büyük. Arıza uçuyor. İşte bakın şu kovalamaca sahnesini ben yapamıyorum. Çok zor abi çünkü. Abi glitch. Neyse. Bugün sadece onu göstermeyeceğim. Başka bir oyun daha oynayacağız. Evet. Arkadaşlar bu arada 51. bölgede bir para kasma taktiği göstereceğim. Ay 51. bölge diyorum. Build a boat. Arkadaşlar bu arada 51. bölge silah yerleri part 3'ü istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ne? Ben oynamıyorum hocam. Bir de arkadaşlar Roblox'un çok kötü bir yanı var. Hey Türkler, size sesleniyorum bu arada. Ay Roblox sana da sesleniyorum. Chat'e Allah hiçbir şekilde yazılmıyor. Bakın göstereyim. Bakın yazılmıyor. Yazılmıyor. Ben göstereyim bakın. Şöyle. Bakın yazılmıyor. Böyle de yazılmıyor. Böyle de yazılmıyor. Şöyle bile yazılmıyor. Böyle bile yazılmıyor. Yani Roblox'un en sevmediğim yer. Neyse. Bakın. Ben şöyle bir şey yaptım. Tabii bu böyle değil. Ben kendim tasarladım. Buradan böyle çıkıyorsunuz işte biniyorsunuz. Bakın. Şunu anladım. Bakın şimdi. Launchladım ya. Mıknatısı açıyorum, bakın ne oluyor. Allah. Ah ah. Ama kontrol telefondan işte. Onun yapması bir tık zor. Ben arkasına Türk bayrağı da ekleyeceğim. Çalışıyorum hala yapımında. O yüzden size de bir yapımını göstereyim. Hatta ben videoda bunu devam ettireyim. Bakın bu böyle ya şimdi. Kanka sen bir şu camları çıkar bir buradan. Çıkar çıkar. Heh.
Ondan sonra şu mıknatısı ve altın bloğu sil. Heh, tamam. Şimdi şu artıya bas. Rotate'i kaça alalım? Hayır. Rotate'i alayım mı, tamam mı? Tamam, gelsin ya. Tamam, sıkıntı yok. İşte herhangi bir blok alın. Mesela ben camla işimi yapacağım için. İnşallah bir şey koymaz arada. Çok üzülürüm yoksa. Şunu şöyle yapalım. Aa, yanlış yaptık, bir dakika. Yapma. Koyma bir şey. Allah rızası için bir şey koyma. Şimdi metremizi alıyoruz. Metrenin ayarını sıfıra alıyorum. Şuna bas. Ha. Ho ho ho. Abim. Bu bir tık sıkıntı olacak. O zaman onu şöyle yapacağız. Mecburen. Heh. Oldu mu ki? Oldu oldu, tamam. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben bu pilot koltuğuna nasıl oturacağım? Şunun kolizyonunu kapat. Lan. Heh. Kolizyon kapalı, böyle güzel yine girebiliyorsun. Tabi sen bunu kolizyon açık yap, sonra başkası girmeye çalışmasın. <clears throat> Bunun arkasına Türk bayrağı da ekleyeceğiz ya. Oğlum video 11 dakika olmuş lan. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Videomuzun sonunu yapacağız. Bir saniye.
I got that adrenaline momentum, not going when I'm never gonna slow up and I'm ready.